Sana sıkıntı veren şeylere karşı sabretmende birçok hayır vardır. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Eğer bir gün dünyaya ait çok büyük bir derdin olursa, Rabbine dönüp benim büyük bir derdim var deme. Derdine dönüp benim çok büyük bir Rabbim var de. Çok şükür. Nefsimize avukat değil, hakim olalım. Senin doğru söylediğine inanan birisine yalan söylemen en büyük hainliktir. Beni yaratan elbet yolumu gösterir. Kafirlerin refah içinde diyar diyar dolaşmaları sakın seni aldatmasın. Sakın ümidini kesenlerden olma. Allah birisi için iyilik istediği zaman onu zorluklarla dener. İnsanlar inandık demekle imtihan edilmeden bırakılacaklarını mı zannederler? Seni iki şey anlatır. Hiçbir şeyin yokken gösterdiğin sabır, her şeyin varken sergilediğin tavır. Doğruyu gördüğü halde düşüncelerini değiştirmeyenler, cahillikleriyle mutluymuş gibi yaşarlar. Eğer insanlar seni zorluklar içinde yalnız bırakmışlarsa, anla ki Allah kendisi seni kollamak istiyor. Allah yeniden başlayanların yardımcısıdır. Namazda ruhun ve kalbin ve aklın büyük bir rahatı vardır. Bir insanın gerçek zenginliği onun bu dünyada yaptığı iyiliklerdir. Sadakanın en üstünü kişinin bir ilim öğrenip sonra da onu Müslüman kardeşine öğretmesidir. Kulağın imtihanı nasihatleri duyabilirse başlar, gözün keskinliği ise güzelliği görebilince belli olur. Sonu yok bu yalan dünyanın ya Rab, kula tapanlardan eyleme beni. Aldanıp dünyanın süslü haline yoldan sapanlardan eyleme beni.
Ne var ise sana gelmeye mahkum, ölmem sananlardan eyleme beni. Her zerrede senin mührün var iken, gören görmezlerden eyleme beni. Toprağın altına girdiğim zaman hesap vermezlerden eyleme beni. Rabbin kim deyip de sorulduğunda lal olan kullardan eyleme beni. Derdi çok bu yalan dünyanın ya Rab, isyan edenlerden eyleme beni. Ezeli, ebedi bu dünya sanıp seni bilmezlerden eyleme beni. Amin, amin, amin. Sabır nedir? Dikene bakıp gülü, geceye bakıp gündüzü düşünmektir. Bilmez misin ayın hilalden dolunaya varması için zaman gerekir. Dayan be gönlüm, biçare değilsin, Yaradan sana yar. Kimsesiz değilsin, yanında kimsesizler kimsesizi var. Biliyorum, sığmazsın hiçbir yere, dünya sana dar. Ama dayan gönlüm, dayan ki her gecenin mutlaka bir sabahı var. Dilin kıymetini arif olandan, gözün kıymetini ama olandan, sözün kıymetini lal olandan, ekmeğin kıymetini aç olandan, aşkın kıymetini hiç olandan öğren. Dünya dediğin nedir ki? Gamhane, kimi mal ister, kimi güzel eş yahut bir hane. Allah Celle Celaluhu imtihan eder, hepsi bahane. Kul dediğin sabretmeli ki ersin kemale. İyi değil demek ne haddimize, şükürler olsun, şükürler olsun her halimize. Hoştur bana senden gelen ya gonca gül yahut diken, ya hayattır yahut kefen, kahrın da hoş, lütfun da hoş. Dünyaya tapana mahluk, Allah'a tapana kul derler. İşte onu anlatır İbrahim Ethem Hazret bize. Yola çıkmak kul olmaktır, yola çıkmak mahlukat olmaktan kurtuluştur. Başına gelen eziyetler artıyor değil mi? Buğdayı başak olsun diye toprağa attılar. Değirmende un olsun diye ezdiler. Ekmek oldu dişleriyle ezdiler. Ezil ki can olasın, can veresin Yunus'um.
Neyimiz var bir avuç yüreğimizden başka, onun da sahibine mahcup, onun da sahibine muhtaç. Niyeti kötü olan insandan değil, niyetinin kötü olduğunu gizleyen insandan kork. Ne güzel bir dua, niyetin kaderin olsun. Herkesin niyeti neyse eline geçecek odur. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Kim sabahleyin kalkınca hep dünya işini düşünür, ibadetlerini ihmal ederse Allah'tan ona hiçbir yardım olmaz. Müminin duası mümine şifadır, rahmettir, berekettir. Hidayetine vesiledir. Rabbim bizleri birbirine düşürüp gıybet eden değil, birbirlerini düşünüp dua eden mümin kullarından eylesin. Amin, amin. Şu dünyanın yalan olduğuna gerçekten inanabilsek, hiçbir derdimiz kalmayacak. Herkes aynı anda geceyi yaşar ama herkesin karanlığı farklıdır. Allah'ım seni anmak, sana şükretmek, sana güzelce kulluk etmekte bana yardım et. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin dualarından, Allah'ım ürpermeyen kalpten, kabul edilmeyen duadan, doymayan nefisten ve fayda vermeyen ilimden sana sığınırım. İslamiyet'e darbe vuranların başlarında öyle müthiş bir patlayış olacak ki kıyamete kadar unutulmayacak. Hayat belki de avucunun tam ortasına bırakmıştır umudu, sıkı tut onu. Allah'ım unuttuklarımızı hatırlat, kaybettiklerimizi buldur, uzaklaştıklarımızı yakınlaştır ve yanlışlarımızı doğrulaştır. Amin. Allah'ım senden hidayet, takva, iffet ve gönül zenginliği istiyorum. Ey Rabbim! Bana değiştirebileceklerim için güç, değiştiremeyeceklerim için sabır, ikisini ayırt etmek için akıl ver. Bana senden başkasına boyun eğdirme. Bir derdim olduğunda huzuruna isyanla değil, şükürle çıkan salih kullarından eyle. İçi başka, dışı başkalardan, dili başka, kalbi başkalardan, hem kendini hem de başkalarını kandıranlardan uzak eyle. Amin.
İnsanları iyi tanıyın. Her insanı kötü bilip kötülemeyin. Her insanı da iyi bilip övmeyin. Mevlana Hazretleri. İnsanlar seni kendi menfaatleri için ister. Allah ise seni senin menfaatin için ister. İyilik yapar gibi görünmeyin. İyilik yapın, görünmeyin. Herkes bir şeyler biriktirir. Kimi cebinde, kimi dilinde, kimi yüreğinde. Tesbih tanesi gibidir insanlar. Kimini sevdiği için çekersin, kimini ise sevdiğinin hatırına çekersin. Şükrümü de sabrımı da artır Allah'ım. Hatırlayınca bile yüzümüzü güldürenler var ya, Allah onların eksikliğini göstermesin. Gidecek yeri değil, kalacak yeri olmalı insanın. Bir kalbin ve bir duanın içinde. Özgürlük mü arıyorsun? Dualarında özgürsün. Bir sen varsın, bir de seni bilen. Bir dua gönderiyorum hepinize. Sağlık, mutluluk, huzur olsun. Sevdikleriniz yanınızda. Dünyanız barış dolu olsun. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Bazen gidemediğiniz yerlere duanızı gönderirsiniz. Rabbim dualı bir hayat yaşayan, duasını hayatına taşıyan, başkalarının duasını alan ve duası kabul olan kullardan eylesin. Ya Rabbi, sana açılan elleri, sana yönelen gönülleri, sana bükülen boyunları, sana yalvaran dilleri ne olur boş çevirme. Allah'ım, Allahümme amin, amin, amin. Ya Rab, sen affedicisin, affetmeyi seversin, bizleri affeyle. Duasız üşürmüş yürekler bil, sana bir dua eden olsun, senin de bir dua ettiğin. Bilmezsin hangi kırık gönlün duasıdır karanlıklarını aydınlatan, sana ummadık kapıları açan, bilmezsin kimin için ettiğin duadır seni böyle ayakta tutan. Mevlana Hazretleri. Onlar inananlar ve kalpleri Allah'ı anmakla huzura kavuşanlardır. Biliniz ki kalpler ancak Allah'ı anmakla huzur bulur. Çok şükür.
Ey kul! Söz rüzgar gibidir, gönlü dağıtır, perişan eder. Fakat şems, dağınık şeyleri topla diye buyuruyor. Bunu da bil. Ben Ömer Hançeri. Rabbim dualarımızı, dileklerimizi, iyi niyetlerimizi kabul etsin inşallah. Şu mübarek ayda Rabbim o güzel niyetlerinizi, o güzel dualarınızda bizleri de olmayı nasip eylesin inşallah. En güzel duadır bir dostun bir dostuna ettiği dua. Habersizce edilen duaların hepsi Rabbim tarafından kabul olurmuş. Sizler de o güzel dualarınızda bizleri unutmayın inşallah. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı yorum, beğeni ve paylaşımlarla desteklemeyi, bizim sizlerle paylaştıklarımızı sizler de dostlarınızla paylaşır ve kanalımıza davet ederseniz bundan şeref duyarım, onur duyarım. Rabbim tüm kötülüklerden korusun hepimizi. Sağlıcakla kalın, hayırlı günler, hayırlı geceler dilerim.